Herkese selam, kanalıma ve Bus Simulator'a hoş geldiniz. Bu videoda görevlerden on sekizinci görevi yapacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Bu tarz içerikler için, devamı için yani. on sekizinci görevde ödül olarak dört altın veriyor. dört tane şoförü işe yollayacağız. Döndüklerinde görevimiz bitmiş olacak. Hemen dört sefer yapalım şöyle. Yani dört tane şoför gönderelim. Kısa sürede gelsinler. Biletleri otuz beş yapalım. Opalin gitmesin. Hızlı araç gitsin. Starline. Gönder gitsin. Altın harcayalım. Önemli değil. Birinci şoförü gönderdik. on beş dakika içinde geliyor görmüş olduğunuz gibi. Hemen İstanbul Tekirdağ yapalım. Bunu da elli iki T L yapalım. Yolla. Buna da Gizem gitsin. İkinci şoförümüzü gönderiyoruz sefere. Bu da on beş dakika. Bu da güzel. Şimdi Kocaeli Yalova yapalım diyecektim. Evet, terminalleri yükseltecekmişiz. İstanbul Kocaeli yaparız biz de. Buna da Murat gitsin. Bu da on beş dakika muhtemelen. Evet. Tekirdağ İstanbul yapalım. Şimdi bunun da fiyatını arttıralım. Buna da Paradise gitsin. Hızlı otobüs gönderelim ya da. Evet. Evet arkadaşlar, dört tane şoförümüzü gönderdik. Dönmelerini bekleyeceğiz. Burada videoyu durdurup geldiklerinde açacağım. Görmüş olacağız. on sekizinci görevi de Allah'ın izniyle tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, şoförümüzün üçü döndü. Diğer birine de bekliyoruz. O da gelmiştir aslında. Bir bakalım kaç dakikası var. Ve hemen arkasından dördüncü şoförümüz de döndü. Bakınız, görevlerden tik yandı. Bu şekilde on sekizinci görevi de tamamlamış olduk. Ödülümüzü alıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Videom buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.